Dijital dünyada sesini duyurmak, hikayeni görünür kılmak ve profesyonel bir marka kimliği oluşturmak isteyenler için online yol arkadaşın olarak yanındayım. Paylaşacak çok şeyin var. Belki bir koçsun, insanlara rehberlik ediyor. Onların yolculuğuna eşlik ediyorsun. Belki eğitmensin, eğitim içeriklerini daha güçlü bir anlatımla sunmak istiyorsun. Ya da dijital ürünler hazırlıyor, sesini duyurarak daha çok kişiye ulaşmak istiyorsun. İşte tam bu noktada devreye giriyorum. Metnini seslendirerek onu profesyonel bir videoya dönüştürüyorum. Üstelik tüm teknik detaylarla uğraşmana gerek kalmadan. Bana sadece metnini gönderiyorsun. Ben onu yapay zeka destekli profesyonel seslendirme ile lisanslı hareketli görseller eşliğinde dinlemesi keyifli bir videoya çeviriyorum. Sesli içerikleri kullanarak bilgiyi daha akılda kalıcı ve profesyonel hale getirebilirsin. Eğitim metinlerini, içeriklerini sesli videolarla sunabilir. PDF, rehber ve e-kitaplarını seslendirerek ürünlerine değer katabilirsin. Ayrıca yazılı içeriklerini podcastlere dönüştürerek daha geniş kitlelere ulaşabilir. Portföylerini sesli videolarla güçlendirerek kendini daha özgün bir şekilde ifade edebilirsin. Bu hizmet sadece bir video değil, dijital dünyadaki profesyonel sesin. Anlatmak istediklerin, güçlü bir ses tonu ve görsel akış eşliğinde izleyenlere ulaşır. Böylece senin uzmanlığın daha fazla insana dokunur, daha fazla güven ve görünürlük kazanırsın. Hazırsan, metnini gönder, birlikte sesli videoya dönüştürelim. Çünkü bilgilerin değerli, hikayen duyulmayı hak ediyor.